Merak ediyorum. Hem günümüz dönemine de biraz uyarlanmış. Elif Ana'nın gözünden hem politik olarak da aktarılıyor film. Neler söylemek istersiniz? Duygu ve düşünceleriniz, neler hissettiniz?
Ben Elif Ana'nın on yedi otuz beş yaş aralığını canlandırdım. Biz sıcacık bir film çektik bence. İzlediğinizde de göreceksiniz. Ambiyans çok güzel. Oraya gittim. Gittiğimde tabii ki o yörenin kültürüne, insanlarına alışık bir insan değilim. Ama gittikten sonra sohbet ettim. İnsanlarla, işte doğaya baktım, hayvanlarla uğraştım. Çok tatlı bir eşeğimiz vardı zaten orada. Benim göreceksiniz inekle bir sahnem var. İnek resmen oynadı yani. Oyunculuk verdi. Çok güzeldi. Oraya alıştım. Zaten telefon çekmiyordu Nurhak Dağı'nda çektiğimiz için filmi. Elif Ana'nın akrabalarıyla sohbet etme şansım oldu. Elif Ana'yı tanımıyordum. Orada tanıma fırsatım oldu. Bu projeyle birlikte tanımış oldum. Çok sevdim.
Süreç çok güzel bir süreçti. Çok iyi oyuncularla çalıştık. Senaryo çok iyiydi. Yönetmenler usta yönetmenlerdi. Elif Ana o bölgede sevilen, sayılan, bilinen bir isimdi, karakterdi. Senaryo onun üzerinden hareketle oradaki sosyal yaşamı, oradan ülkemizin sorunlarına dönen, eğilen bir süreç götür, götürdü. Ben orada bir Alevi dedesini canlandırdım. O yapı içerisinde bir samah, bir nefes, bir türkü katkım oldu filme. O beni mutlu etti. Çünkü iyiliği anlatan, dostluğu, kardeşliği, dayanışmayı anlatan bir filmdi. Bizim yaşam felsefemizdi. Çok şey söylenir, kısa böyle söyleyeyim.
Elif Ana film.